Selamın aleyküm. Arkadaşlar, abiler, babalar. Herkes kanalımıza ve yepyeni videomuza hoş gelmiş dostlar. Evet, ölü sezondan herkese merhaba. Biliyorsunuz ki sezonumuz bitti. Bitince de arkadaşlar kuşlarımızı çok böyle banyo yaptıracağımız zaman veya biraz hava alsınlar diye haftada bir dışarı salıyorum arkadaşlar. Gene günlerden öyle bir gün. Şu andaki gençleri saldık. Ama şöyle bir gelelim. Şimdi içer temizliğini ben biliyorsunuz ki çok işim olmadığı sürece günde iki kere yapıyorum. İşim olduğu zaman bir gün özellikle kuru havalarda es geçebiliyorum ama şimdi şöyle arkadaşlar bakınız, akşamdan kalan dışkıları bakın ben Özcan Baba'yla o gün geldi. Biliyorsunuz ki Özcan Baba da kırmızı taşımızı falan hepsini aldı geldi. Ve onun 1 ve 2 part 1 2'yi izlediniz dostlar. Şimdi arkadaşlar ben kümesi bakınız kazıyorum. Artık karartmadan sonra Allah'ınıza kitabınıza şuraya bir bakın arkadaşlar. Tüye bir bakın. Görüyor musunuz? Ben böyle kazıyıp getiriyorum. Fakat burada bakmak istediğimiz daha farklı bir şey var. Kuşların dışkıları. Görebiliyor musunuz? Topak topak. Hiç böyle değişik renkli veya ishale benzer veya ne o? Hani gözümüze çarpan bir şey yok. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi tüy zamanı dostlar ve kuşlarınızı her zaman söylüyorum. Bu mevsimde tüy zamanı eğer güzel bakamazsanız yani güzel bakamazsanız derken aşısı maşısı tam olan kuşlarınızın bakımını iyi yapamazsanız, aşıları yoksa bu mevsimde tüy zamanı arkadaşlar bırakın kuşlarınızı bu tüyde böyle uçmayı, hastalıklara yakalatacaksınızdır. Çünkü canlı yayında da anlattım. Paratifüsün en sevdiği dönemler arkadaşlar. Özellikle sezon sonu, yani biz yarışan insanlar için bütün o sezonun pisliğini misliğini içinde yattıkları için arkadaşlar çıkaracaklardır. Eğer içinde varsa sevgili dostlar. Ama bunların iki tane aşısı var. Bir tane yuvadayken ikincisi veterinerin vurduğu aşılar var. Ve kuşlar abartmıyorum 20 dakikadır havadalar. Tabii bu antrenman falan değil. Sadece kümes temizlerken ve size video çekmek için göstermek istedim. Gördünüz. Ne o? Dışkıları gayet normal. Tabii bunu sık sık takip etmeniz lazım arkadaşlar. Özellikle soğuk havalarda Suluğunuzu her zaman yenilemeniz lazım ama soğuk havalarda fazla su bırakmayın. Kuşları yemleyin, suyu içsin. Tabii kış geliyor önümüzde. Donmaması için. Ondan sonra gene ertesi gün yemi verdiğiniz zaman suyu önlerine koyun. Bu dönem vitaminler verebilirsiniz. Tabii ki aşırıya kaçmadan, özellikle antibiyotik düşmanıyım biliyorsunuz. Antibiyotik falan vermeyin arkadaşlar. Kuşlarınız eğer yazın iyi bakıldıysa, yani yarışları iyi geçirdiyse, hastalanmadan geçirdiyse, kışa da girerken arkadaşlar en önemli dönem kış ve tüy dönemi ve eşe atarken bunu anlattım. Yani paratifisin hortlayacağı zamanlar diye. Hani böyle bazı kardeşlerim, bunu canlı yayında da söyledim ama duymayanlar için söyleyeyim. Yavrularım gelişmiyor abi, yavrularım yuvada ölüyor abi, ani ölümler var abi. Bunu paratifiste bağdaştırabiliriz arkadaşlar. %90. Ha, bunun altında başka hastalıklar da yatabilir. Adenokoli, E. coli ama adenokoli tabii çok tehlikeli. E. coli biraz daha ona nazaran az tehlikeli. Çabuk kuşlarını düzeltebilirsiniz. Ama adenokoli'ye ait bir aşı yok arkadaşlar. Bazen paratifisin de aşısının olmadığını söylüyorlar ama bazıları paratifis aşısı var deyip vurabiliyor. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Ama burada en önemlisi kuşlarınızın bütün rahatsızlığı geçirip en son haddesi baş dönmesi, yani paramekso, yani sizin tabirinizle salmonella olmaması için bizim bu aşıları vurmamız şart. Ben bunu bin kere anlattım arkadaşlar. Şimdi geçen Özcan Baba geldi biliyorsunuz. Çok güzel bir iki partlık bir video çektik. Sağ olsun. Bakınız ben yağmurda bırakıyorum. Bunlar çözülecek. İyice yağmur iyisin. Leş gibilerdi. Biraz hortum tuttum arkadaşlar. Hortum tuttum. Ondan sonra deterjanın içine batırıp iyice yıkayıp inşallah yeni sezona hazırlamaya çalışacağız. Arkadaşlar hızlı hızlı konuşuyorum. Bu arada herhalde o vallahi kırmızı beyaz bir şey geldi. Bence o gene geldi abiler. Fağlı dediğimiz kuş. Hızlı hızlı konuşuyorum çünkü biliyorsunuz ki geçen hafta veya 2 hafta önce, tam zamanını bilmiyorum, bir kanala destek amaçlı çekiliş yaptık ve kanala bir sürü abimiz, kardeşimiz hediye attı ve bazı abilerimiz de Tarık, ondan sonra Sadık Baba, ondan sonra Doğukan biliyorsunuz kuş verdi arkadaşlar. Sadık Baba da biliyorsunuz posta hediye etti. Onları ne yaptık? Çekiliş yaptık.
Dönekler Doğu, Karabaş dönekler Doğukan'ın biliyorsunuz Tekirdağ'dan Atakan'a çıkmıştı. Çok istiyorduk hatta Atakan'a çıksın diye. Şu anda Atakan bu videoyu çekerken orada kuşları almaya gitti. Onlardan rica ettim arkadaşlar. Birkaç dakikalık şöyle bize video çeksinler. Hem Doğukan kardeşimi zaten tanıyorsunuz. Bir tanıyalım, görüşelim. Ondan sonra ne yaptılar, ne ettiler bu videoyu ekleyelim. Onu seyredelim. Ondan sonra dönüşte kümesimize geri gelelim. Herkese iyi seyirler. Lütfen hype ve beğenmeyi es geçmeyelim. Görüşelim arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Ergunay Sarı YouTube kanalı izleyicileri. Şu an Doğukan kardeşimizin yanına geldim. Selamünaleyküm Doğan'ım.
Abi hoş geldin. Tekrar ayağına sağlık.
Doğukan'ım nasılsın?
Sağ ol abi. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Öncelikle YouTube kanalına, Ergunay Sarı YouTube kanalına da merhaba olsun buradan. Sağ olsun Atakan abi İstanbul'dan kalktı geldi. Ayağına sağlık tekrardan. Çekiliş yapmıştık, söz vermiştik. Çekilişi gerçekleştirdik. Hediyelerini de vereceğiz bugün Atakan abinin. Bazı şeyler hep diyordum işte vesile oluyor. Yani kuşlukta kuş beslemek de böyle bazı şeylere, dostluklara, abi kardeşliklere vesile. Bu da benim için de iyi oldu. Atakan abi de umarım memnundur bu durumdan. Kuş bazı şeylere vesile arkadaşlar. Hani bunu da anlatabildiysek ne mutlu bize. Bugün misafirimiz Atakan abi. Kuşlarımız burada. Çekilişteki çıkan kuşlarımızı vereceğiz Atakan abi. Tekrardan herkese selam olsun. Bu kanalda ben de yeniyim. Ve iyi ki de gelmişim, aranıza katılmışım diyorum. Dostluklara edindim. Edinmeye de devam edeceğime inanıyorum. Kapım da herkese açık. İsteyen varsa buyursun gelsin. Söz sende abi.
Teşekkürler Doğukan'ım. Şimdi ben şöyle bir de kuşları doğru gösterelim. Kuşları çekelim. Evet, kelebeklerimiz burada. Doğukan kardeşim sağ olsun. Çok güzel ağırladı. Çayımızı, kahvemizi içtik. <clears throat> Sohbetimizi yaptık. Kuşlara bak abi dedi. Hangisini istersen seç. Onun da fikirlerini aldık tabii. Hiç sorun olmaz abi dedi. Değişiklik istersen sonradan yine değiştiririz. Sağ olsun. Şöyle ben de bir merhaba diyeyim. Beraber. Kanala selam olsun.
Selam olsun herkese.
Doğukan'ım, kuşlar neredeydi?
Abi kuşları hazırladık.
Kutuya hazır galiba.
Ben gene
Seçtik, o sonradan kutuya koymuş onları.
Şöyle bak abi.
Evet. Şöyle elinde gösterelim.
Böyle dişimiz.
Şu dişimiz.
Güzel bir dişi aldı.
Güzel bir dişi.
Bu da erkeğimiz. Güzel bir erkek. Benim beğendiğim.
Şu da erkeğimiz.
Altlarından da güzel yavru geleceğine inanıyorum ben bunların. Atakan abiye dedim gelmezse de hiç önemli değil. Kuşlar burada, kümeste senin abi.
Eyvallah.
Ne zaman dişi lazım, erkek lazım dersen hemen karşılığını göndeririz.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ben de bayağıdır geleceğim geleceğim. Gelip alamadık. O göndereyim abi dedi. Dedim yok Doğukan. Hem tanışmış olalım hem de sohbet ederiz diye. Kendim gelmek istedim.
Çok iyi oldu abi. Ayağına sağlık. Ya kuşçuluğun en güzel yanı bu abi. Hani kuş vesile oluyor bazı şeylere.
Evet.
Bu niyetlere bakan insanlar için, benim için şahsen ben çok mutlu oldum abi kendi adıma.
Sağ olasın.
Kanal adına da mutluyum.
Ben de çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim abi tekrardan.
İnşallah bundan sonra daha sık görüşeceğiz.
İnşallah abi ne zaman istersen.
Daha sık, daha iyi, güzel arkadaşlıklarımız olur. Şöyle bir daha kuşları çekelim. Ve buradan tüm kanal izleyicilerine, herkese selam olsun diyelim.
Evet sevgili dostlar, tekrardan merhaba. Temin hemen 4 dakikalığına bir Tekirdağ'a uğradık. Buradan Doğukan'la Atakan'a selam olsun. Doğukan'ın da videoda söylediği gibi kuş bir vesile arkadaşlar. Bakınız bizim kanalımız nelere vesile oluyor. Hep beraber bu arkadaşlığı, kanalı büyütmeye uğraşıyoruz. Sizler de eğer bu kanala gelmek istiyorsanız, bu videoya ilk denk gelenler için söylüyorum. Buyurun çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Bizim dostluğumuz, arkadaşlığımız böyle. Her zaman söylüyorum, kuş bir bahane. Yani kuş bugün kaybolur, yarın birinci olur, ertesi gün atmaca alır ama önemli olan neydi? Bizim sözümüzün gibi hani kuş uçsun uçmasın ama arkadaşlıklar yerinden oynamasın arkadaşlar. Şimdi dostlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Bunları öylesine bir uçurdum. Kümesi temizledim. Gördünüz. Şimdi içeri girelim. Bakın arkadaşlar, hiç yemmem. Bakın artık o kadar standarda bağlamışlar. Yani hiç çağırmadan bile bakınız şu hale bakın ama tüye. Lan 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 ne yapıyorsun? Deli Belçikalı. Kendini yana attı. Evet şimdi biraz yem verelim. Buradan tekrardan Doğukan'la Atakan'a selam olsun. Çok güzel bir çift arkadaşlar. Dedim biraz şöyle birbirine yakın renkler olsun. Doğukan da bizi kırmamış. Harika kuşlar vermiş. Vallahi billahi teşekkür ederim ona da. İzleyeceksiniz. Biz şunların yemlemelerini yapalım. Hem de arkadaşlar bakın.
İçeri bir bakın. Şimdi bu mevsimde kümesinizin kuru olması arkadaşlar çok iyi. Çok sağlıklı. Bakın maşallah buradan yavrulardan da görebilirsiniz. Bunları Özcan Baba da gördü. Bakın yeni temizledim. Şu tüye bir bakın. Gel bakın hemen telek atıyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ne yapalım? Karışık yemimizden bonçimiz de geldi. Şöyle bir açalım önce. Bakın sevgili dostlar. Kuşlar yeme saldırdığı sürece hiç korkmayın beyler. Bakın sezon bitti. Ben şu yavrular olanlara biraz ayrı veriyorum. Ama yemlemeden gene ödün vermiyoruz. Çünkü bunlar öbür tarafa geçecek kuşlarımız. Bakalım güneş de açtı maşallah. Bir düşüncem daha var arkadaşlar. Burayı bakalım kapı yarışlarını hazırlayabilirsem. Yani şöyle karşıdan çekeyim. Burayı şöyle ikiye bölüp dostlar sağlı sollu açılır şekilde veya kayma bir sistem yapabilirsem dişi erkek ayırmayı düşünüyorum. Çünkü çok erken yumurtaya yattıklarında yarışlarda da biliyorsunuz kayıpları o kadar fazla oluyor. Çünkü yavru 4-5 yarış atlattıktan sonra yumurtada yavruda olması farklı. Çünkü çok erken yavru aldığımız için erken eşleşip sonra uçumları da düşüyor arkadaşlar. Onu da söylüyorum hep. Eşe geliyorlar. Bakalım deneyeceğiz. Belki yaparım, belki yapmam. Belki aynı düzene devam ederiz ama bu sene dişimiz çok az mesela. Onları oraya kaydırabilirim. Dişiler bölümüne. Erkekleri zaten yeri öbür tarafı olacak arkadaşlar. Bakalım neler bekliyor. Şükürler olsun burada yarışıp 39 bile kaybolmasına rağmen onun bile derecesi var. Derecesi olmayan kuşumuz yok. Maşallah sübhanallah. Sağlıkları 10 numara. İnşallah böyle devam edecektir arkadaşlar. Bakınız biz kışın hani neydi o yarış periyodunda veya yarıştığımız dönemlerde kuşa nasıl bakıyorsak şu anda sezon bitti. Aynı şekil temizliğinden, bakımından, her şeyinden hiç ödün vermeden arkadaşlar ne yapıyoruz? Yapmaya çalışıyoruz. Tabii bunu her zaman söylüyorum. Bunu kendinize göre ayarlamanız lazım arkadaşlar. Bazılarının boş zamanı sizin dolu zamanınız oluyor veya yoğun zamanınız oluyor. Bazı arkadaşlar full time çalışıyor. Bir hafta sonları oluyor. Yani bunları hesaba katmanız lazım ama hiçbir şey yapamıyorsanız aylarca dışkıyı mışkıyı bekletmeyin. Ne zaman boş olduğunuz zaman kümeslerinizi temizlemeye çalışın. Beni göreceksiniz, biliyorsunuz zaten. Yaz kış ben aynı arkadaşlar devam ediyorum temizliğe, bakıma. Dediğim gibi zamanım oldukça da bazen çok dolu olduğum günler de oluyor ama bir günlük dışkı tabii temizlemesi 5 senelik diskiyi temizlemesinden daha kolay oluyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz yavru olanları, yavruları olanları? Evet, 17'miz de burada. Maşallah, bakınız 39'un tamamen kanadını düzelttik. Ve böyle bakalım yerine o tarafa getireceğimiz kuşları da ayıracağız. Şükürler olsun. Erkeklerimiz bayağı kayıptı arkadaşlar. Bakın tüye bakın dostlar. Onların yerine yeni alacak. Seneye daha büyük riziko tabii. Bunlar hep genç olacak seneye. Yani bir yaşında olsalar. Ama şu ana kadar yaptıkları maşallah beni ve sizi memnun etmiştir. Umarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Umuyorum daha doğrusu. Buradan tekrar destek çıkanlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Bakınız hiç karşılık beklemeden hediye veren, kanala hediye atan, ondan sonra kuş hediye eden kardeşlerime teşekkür ederim. Bir dahaki çekilişimizde pazartesi günü arkadaşlar olacak. Bu video ne zaman gelir bilmiyorum size ama pazartesi günü de Cingöz'den harika şekeri ve kırmızı çift arkadaşlar. Bizim Mehmet Şengöz kardeşimizden, o da hediye atanlar arasında çekiliş yapacağız. Ama şunu söyleyeyim, bizim çekilişimiz moderatörler arasında ve kazanmak kazanmamak değil. Yemin ederim sırf destek çıkmak için hediye atıyorlar. Çoğu zaten kuşları besleyeceğinden veya sahip olmak için değil, kanala destek çıkıp heyecan yaratıyoruz. Bunu da iyi yaptığımızı umuyorum arkadaşlar. Hepsi buraya size geri dönüyor arkadaşlar. Ve böylece de devam edeceğiz. Bakalım o kırmızılar da kime çıkarsa Mehmet kardeşim onu yollamaya çalışacak. Öbür kırmızı postalar Nevzat'ıma, hemşerime buradan selam olsun. Çünkü o kuşçuluğu bıraktı. Ama kümesleri duruyor. Şekeri posta olursa beslerim Ergünay. Sizden gelirse beslerim Ergünay dedi. Bakalım tabii ki bu iki tane daha kırmızı çıkarsa ne olur ne eder bilmiyoruz. Ama bizim bildiğimiz tek şey dostluğumuz bakidir arkadaşlar. Bize edebiyle gelen edebiyle gider. Bunu her zaman söylüyorum. Neyse, lafı fazla uzattım. Tekrardan Doğukan Atakan'a teşekkür ederiz. Dostluğunuz baki olsun. Buradan herkese selam olsun. Evet, ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.